Ya Rabbi üzerlerimizde olan bütün sihirleri şu saatte iptal eyle. Ne kadar büyüler varsa iptal eyle. Bize sihir yapanların ellerini kurut yazamasınlar. Dillerini kurut üfleyemesinler. Ayaklarını kurut mezarlara gidemesinler, gömemesinler. Ya Rabbi cesetlerini ortadan kaldır. Ya Rabbel alemin ve ahirun nasır. Ya Rabbi beddua seansları yapanlar. Ya Rabbi bize beddua seansları yapanlar. Ya Rabbi ehli sünnet vel cemaatle uğraşanlar. Ya Rabbi ya Rabbi hile hudadesi iftira atanlar. Bize, bize zulmedenler. Ya Rabbi biz mazlum olduk. Ya Rabbi mazlumların ahı indirir şahı devirir şahı. Ya Rabbi mazlumun ahının arasında hicap yok arş-ı alâ ile. Senin kabul makamıyla hicap yok. Ya Rabbi zulme uğradığımız şu mazlumların hürmetine, bütün mazlumların hürmetine, bizim de mazlumiyetimizin bahşına Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi bize zulmeden, bize iftira eden, arkamızdan plan kurup helakımıza çalışanlar helak eyle, kahreyle, mahvu perişan eyle. Ya Rabbi ummadıkları yerden dertlerine düşür, başlarının derdiyle meşgul eyle. Daha bizimle hiçbir Müslümanla uğraşacak takat bıraktırma Ya Rabbel alemin ve ya hayran.